Orta Doğu'dan Kuzey Afrika'ya, Güney Asya'dan Avrupa'ya kadar her yerde Müslümanlara yönelik baskılar her geçen gün artıyor. Avusturya'nın şu anda Müslümanlara, camilere, ibadethanelere yönelik tavrı Avrupa'daki İslam düşmanlığının ve ırkçılığın sadece görünen yüzüdür. Buradan Avrupa'ya, doğrusu Avusturya'ya, Avusturya'nın başbakanına sesleniyorum. Bak daha çok gençsin. Daha senin çok şöyle tecrübe edinmen lazım. Bak şunu unutma. Senin bu çıraklığın, bu tavırların senin başına çok işler getirebilir. Zira bilesin ki Avusturya'da bir caminin kapatılması, oradaki Müslümanların, din adamlarının Avusturya'dan atılması, yurt dışı edilmesi yeniden bir haçlı hilal mücadelesini başlatır ki bunun sorumlusu da sen olursun. Ve bunu söylerken sadece oraya seslenmiyorum. Tüm Batı'ya sesleniyorum. Ey Batı, başta Almanya, bu adamınıza çeki düzen verin. Kendisine çeki düzen vermezse olay farklı yere doğru gider. Çünkü bizim de kendimize göre argümanlarımız var. Atacağımız adımlar var. Bu bakımdan orada benim iki yüz elli bin kardeşime zulmedilmesine asla müsaade etmeyiz. Gereken neyse biz de onu yaparız.